mesele çakal olmakta değil yiyen asıl mesele çakallarla dans edebilmekte vuracağız, vuracağız kıracağız patlayacağız vuracağız kıracağız patlayacağız vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız Adana Adana Adana, adana. adana merkez patlıyor herkes şekere atar Çıkarımız enfes Boş kafayla yaptın lan Ses kes Adana merkez Patlıyor herkes Çekeri atan Kokmalık açıl Son ses Uygulama Hadi bu Çıkarımız enfes Boş kafayla yaptın lan Ses kes Ramo armanı Hadi çöz bize bomba Tekine torbacı Veririz sonra O işler öyle Olmuyor usta Tekrar yok isyan gidik vizyonda Kardeş Üç beş bir şey yapa bir anda gördüm Şu bankayı soya Gittiğimiz gibi Direkt paket ola Nezarette iğne Mevzu çıkartar Adana çocuğu bu Ayıptı güzeli Mahkemeye var, beş var, beş yok, üç yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Çeker diyor, sıfır beş uzlandırır seni. Bir kapak çıkarayla patlatır beni. Hastasıyız dede. Lokma, ver oğlum müziği Tetik, tetik, tetik diyor bana içimdeki ister Oğlum bak bu adam çok sıkı Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi coğara mevzusuna üstüne İki yumuşak